Öncelikle merhabalar. 1983 Hatay Reyhanlı doğumluyum. Evliyim, iki çocuğum var. İlk ve orta öğretimimi Reyhanlı'da yaptım. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 15 yıldır Hatay Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapmaktayım. Özel avukatlığın yanı sıra birçok sivil toplum kuruluşunda kadınlarımıza, gençlerimize temel hak ve özgürlükler, kadın hakları, şiddetle mücadeleye ilişkin eğitimler verdim. 2020 yılı Şubat ayından bu yana da Barolar Birliği'nin bir projesinde görev almaktayım. Ülkemizin mevcut durumu ve haksızlıklar karşısında ben de elimi taşın altına koymaya karar verdim. Çocuklarımızın geleceği için aydınlık, mutlu, huzurlu, liyakatın olduğu, herkesin emeğinin karşılığını aldığı bir ortamda yaşasınlar diye ben de Deva Partisi gönüllüsü oldum. Şöyle söyleyeyim, 15 senelik meslek hayatımda özel davalarımın yanı sıra bahsettiğim gibi birçok kadın derneğinde eğitimler verdim. Ve şunu gördüm, kadınlarımız gerçekten mağdur. Ekonomik özgürlük yok, sosyal baskı hala devam ediyor ve bu sebeple kadınlarımız gördüğü şiddete boyun eğmek zorunda kalıyorlar. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Koruma mekanizmaları yeterince işlemiyor. Kadınlarımızı bilinçlendiriyoruz ve onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Almış olduğumuz koruma kararlarının maalesef etkinliği söz konusu değil. Mahkemelere başvurarak hemen koruma kararını alabiliyoruz ancak buna rağmen sizler de takip ediyorsanız kadın cinayetlerine bir türlü son veremiyoruz. Deva Partisi, Deva ailesi olarak bizler kadınlarımızın eşitlikten yana olması taraftarıyız. Bu sebeple de parti tüzüğümüzde en az %35 kadınlarımıza yer verilmesini düşünüyoruz. Dolayısıyla da kadınların ve erkeklerin eşit olduğu, ana teşkilatın içerisinde görev alabilecekleri gibi tıpkı bir sivil toplum kuruluşu gibi gönüllülük esasına dayalı olarak da partimize ve bize katılabilirler. Kadınlar öncelikle bilinçlendirilmeli, her şey eğitimle başlar diyoruz biz. Ayrıca herhangi bir şekilde şiddet olayıyla karşılaşıldığında en yakın kolluk birimine, polise, jandarmaya ve Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulunulabilir. Ya da barolarımızın adli yardım bürolarından ücretsiz olarak avukat yardımından faydalanabilirler. Öncelikle artık şiddet olaylarının son bulduğu ve kadınlarımızın katledilmediği bir yıl olmasını diliyorum. Her 8 Mart'ta olduğu gibi bu 8 Mart'ta da gene karanfiller dağıtılacak. Ancak bu karanfiller kadına şiddeti önlemeyecek. Dolayısıyla biz bu sene karanfil yerine etkin yasalar istiyoruz. Artık kadın cinayetleri duymayalım, kadınlarımız şiddet mağduru olmasın.